Merhaba, benim adım Aybige Feride Üstündağ, on yaşındayım. Yaklaşık beş yıldır Muğla'da yaşıyoruz. Babam Fenerbahçe Spor Kulübü'nde masa tenisi antrenörüydü. Annem de çalıştığı için hep ben babamla, yani babamın yanına gidiyordum. O da çalıştığını görünce ben de başlamak istedim.
İsmim Mehmet Babür Üstündağ. Muğla Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde masa tenisi antrenörü olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Türkiye Masa Tenisi Federasyonu'nda U on üç, Under on üç yaş grubunun koordinatörlerinden bir tanesiyim. Aynı zamanda Aybige'nin bir üyesi olduğu U on bir Kadın Milli Takımı'nın da sorumlu antrenörüyüm. Ailecek masa tenisçisiyiz. Aybige'de yeteneğini şöyle fark ettik. Tabii serüvenimiz onu anaokulu sonrası işte hem ben gerek Fenerbahçe Spor Kulübü'nde çalıştığım yıllarda kulüp antrenmanına ya da annesi İTÜ'de çalıştığı dönemde kendi antrenmanlarına götürdüğü zaman aslında yanımızda giderek önce görsel olarak biraz ortamı tanıyarak başladı.